"Nasılsın ey kral?" Dünyanın en etkileyici gülümsemesine sahipti. Ama o gülüşün ardında sessiz bir fırtına saklıydı. İlk defa kıskançlık hissetmedi. İlk defa ondan bir karşılık aldı. Pek de mühim değil, diye geçirdi içinden. Bırakırım, burada biter. Ama hayır. Bu kez geri adım atan o olmayacaktı. O ev hukuken ona aitti. Ve Cihan. Cihan bu gerçeği öğrenmeyi çoktan hak etmişti. "Senin ölmen onu tamamen yıkar," dediler. "Bugüne dek yanında olmadın. Bundan sonra da olmayacağını düşünsün." "Şimdi değil," dedi kararlılıkla. "Önce bana bir açıklama borçlusun." Bu mesele bugün kesin ve net biçimde sonuçlanacaktı. "Seni içten içe parçalayacaklar. Bunu bana neden yapıyorsun?" diye haykırdı. "Bu cezayı fazlasıyla hak ettin." Derin bir nefes aldı ve gerçeği açıkladı. "Ben hüküm giymiş bir suçluyum. Cinayet suçundan mahkum edildim." Başını eğdi. "Ben bir katilim."